Ben onun yaşındayım. Hepinizden üstünüm. İstediğiniz kadar kokulu diye dalga geçin. Umrumda bile değilsiniz. Ben de iyisiniz. gitar çalıyorum. Hocam çok iyi olduğumu söylüyor. Geleceğin yıldızı gibi görüyorlar beni. Vücut geliştirmeye ilgileniyorum. Vücudum kaslı ve fit. Kızlar bu vücuda hasta oluyor. IQ'm 140. Herkes çok zeki olduğumu söylüyor. Fırsat verseler atomu parçalarım. Çok iyi şey seviyede bir İngilizcem var. Bu yaşta Lamborghini arabam var. İki günde bir bizim bahçıvanı yıkatıyorum. Kaliteli bir dünya görüşüne sahibim. Akdeniz'de çok güzel bir yazdım var. Ve bazen turist bile düşürüyorum. Siz hala elinize bakın. Beşiktaşlıyım ama babamın durumu da iyi. Günde 200-300 lira harcadığımı bilirim. Siz sabaha kadar bana liçeli deyin hepinizden üstünüm ve emir olun sizi bilim, kültür ve karı konusunda çok rahat ederim. <laughs>